Kalbimizi dinlemek mi yoksa mantığı mı seçmek gerek? Bu soru belki de insan olmanın en derin çelişkisini anlatıyor. Bir yanımız tutkuyla yanarken diğer yanımız temkinli davranmak ister. Bir ses atla der, diğeri düşersin diye fısıldar ve biz bu iki sesin arasında sıkışıp kalırız. Duygularımız ve aklımız. Bu savaş sadece aşkta değil, her seçimde, her kararda, her korkuda vardır. Bugün bu ikili çatışmayı Platon'un ruh arabası benzetmesi, Freud'un id-ego-süperego modeli ve modern psikolojinin içsel denge arayışı üzerinden inceleyeceğiz. Birinci, Platon'un ruh arabası benzetmesi. Platon, insan ruhunu üç parçalı bir at arabasına benzetir. Arabanın sürücüsü akıl, logos, iki at ise tutku, eros ve irade, thymos, tur. Beyaz at, asil duyguları, cesareti, iradeyi temsil eder. Siyah at ise arzuları, tutkuları, içgüdüleri simgeler. Sürücü olan akıl bu iki atı aynı yönde sürmeye çalışır. Ama tutku her zaman ileri atılmak, kontrolsüzce koşmak ister. Akıl ise dizginleri sıkı tutar çünkü fazla hız felaket getirir. Platon'a göre erdemli insan bu iki gücü bastıran değil, uyum içinde yöneten kişidir. Yani bilgelik, duyguları öldürmek değil, onları yönetebilmektir. Bugün hala bu benzetme geçerliliğini koruyor. Çünkü hepimiz içimizde iki atın çekişmesini hissediyoruz. Biri yaşamak istiyor, diğeri düşünmek. İkinci, Freud ve psikolojik iç savaş, id, ego, süperego. Freud'a göre insan ruhu üç temel güçten oluşur. İd, ilkel benlik, içgüdüler, arzular, tutkuların merkezi, ego, gerçeklikle baş eden benlik, süperego, vicdan, ahlak, toplumsal değerler. İd, istiyorum der, süperego yapmamalısın diye karşı çıkar. Ego ise iki taraf arasında kalır, bir arabulucu gibi. Yani içimizde sürekli bir mahkeme vardır. Tutku suçlar, akıl savunur, vicdan yargılar. Bu üçlü arasındaki denge bozulduğunda ruhsal çatışmalar başlar. Tutkular bastırılırsa nevroz doğar, akıl bastırılırsa kaos. O yüzden Freud'a göre ruhsal olgunluk, idin gücünü inkar etmeden ona yön vermektir. Üçüncü, aşkın ikilemi, kalp mi, zihin mi? Aşk bu savaşın en sahici arenasıdır. Birini seversin ama aynı anda ondan korkarsın. Kalbin git der, aklın dur. Modern ilişkilerde bu çatışma daha da karmaşık hale geldi. Çünkü artık duygularımız sadece içsel değil, gözlemlenebilir, ölçülebilir, kıyaslanabilir. Sosyal medya ilişkileri bir vitrin haline getirdi.
Tutkular artık özgür değil, akıl sürekli nasıl görünüyorum diye hesap yapıyor. Ama aşk doğası gereği mantıksızdır. Mantıkla sevemezsin ama sadece duyguyla da yaşayamazsın. Gerçek bağ bu iki gücün dengelendiği noktada kurulur. 4. Tutku neden tehlikelidir ama aynı zamanda güzeldir? Tutku, insanın en yaratıcı ve en yıkıcı gücüdür. Sanat, müzik, felsefe hepsi tutkudan doğmuştur ama aynı tutku insanı kör edebilir. Nietzsche der ki, insanı yok eden şey tutkusu değildir, tutkusunu yönetememesidir. Bir şeyi çok istemek, onun için yanmak. Bu bizi canlı hissettirir. Ama kontrolsüz tutku aklı susturur ve sonunda bizden geriye bir boşluk kalır. Tutku ateştir. Isıtabilir ama yakabilir de. Asıl mesele o ateşi nereye yönlendirdiğimizdir. Beşinci denge arayışı. Modern psikolojide bütünlük Jung'a göre insan ruhunun olgunlaşması, zıt kutupları entegre etme sürecidir. Yani aklı ve tutkuyu, karanlık ve aydınlık yönleri birleştirmek. Bütünlük bir tarafı bastırmakla değil, her iki tarafın varlığını kabul etmekle başlar. Akıl tutkusuz bir yön bulamaz. Tutku akılsız bir hedef. Gerçek olgunluk bu iki güç arasındaki ritmi fark etmektir. Tıpkı bir dans gibi, biri öne çıktığında diğeri geri çekilir. Ama ritim asla kaybolmaz. Altıncı sonuç, kalbin ve aklın barışması. Hayat, akıl ve tutku arasında sürekli bir müzakere masasıdır. Bir taraf hep hisset, diğeri düşün der. Ama belki de en bilge cevap şudur: Hissettiğini düşün, düşündüğünü hisset. Ne sadece kalp, ne sadece zihin. İkisi birlikte insanı insan yapar. Platon'un arabasında akıl sürücüdür ama atlar olmadan hiçbir yere gidemez. Freud'un zihninde ego hakemdir ama id olmadan yaşam olmaz. Aşkta tutkularla yanarız ama akılla ayakta kalırız. Tutku olmadan hayat soluktur. Akıl olmadan ise yönsüz. Ve biz bu iki gücü dengelemeyi öğrendiğimizde gerçek olgunluğa yaklaşırız.